Efendim bir sonraki hissemize Tukaş. Yine yazamadık. Evet. Bir de kayıtlı grafiği var. Tukaş. Evet, hissenin fiyatı yedi on dört arkadaşlar. Ee, rica ederiz Sayın Göksel Atasoy efendim, ne demek? Ee, hisse geçen yılda prim kaybı yaşamış. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi yılında. iki bin yirmi bir yılını da neredeyse artık son üç gün kaldı. Muhtemelen <laughs> iki bin yirmi bir yılında böyle büyük bir sürpriz yapmazsa Tukaş herhalde zararda kapatacak gibi duruyor. Ee, Kasım ayında yüzde yirmi beşlik bir yükseliş vardı. Aralık ayında yüzde on beşin üzerinde bir e, düşüş oluşmuş. Ee, yani yıl bazında şu anda gerideyiz arkadaşlar. dokuz milyonluk bir para girişi var. Check-up'ı çok güzel ama yani check-up'ını beğendim ben. Daha önce de söylemiştim. Bank of Yatırım Finans, e, Phillip Capital, Q N B, Halk, A N C, Credit Suisse, yani toplayan toplamış arkadaşlar hisseyi. Hissede bir beklenti olduğu açık. E, ama bu beklenti, bu beklenti dahilinde ne zaman bu gerçekleşecek ve nereye kadar gidecek bunu göreceğiz. E, birazdan grafikte de bakarız arkadaşlar. Alım bölgesinde olduğunu düşündüğüm hisselerden bir tanesi de Tukaş. P D'si üç sıfır sekiz uygun. F K'sı on sekiz sıfır üç. Yıldız Pazar hissesi arkadaşlar, o da uygun. Ee, otuz dört yirmi yedi halka açıklığı var. seksen üç milyon civarında bir kar açıklamış son çeyrek bilançosunda. Eğer endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı son bir ayda hissenin bulunması gereken bölge sekiz yirmi bir, son iki ayda yedi seksen dokuz olmalıydı. Şu an hissenin fiyatı yedi on dört. Evet. Şimdi Tukaş tabi e, şuradaki uzun uzun bekleyiş ve maliyetlenme bölgesinden sonra, şuradaki bakın uzun bekleyiş ve maliyetlenme bölgesinden sonra zaten burayı görünce demiştik değil mi biz, yani bu gerçekten alım bölgesinde ee, o zamanlar değerlendirmiştik ve güzel hareketler yapacak demiştik ki nitekim de yaptı. Yani şu altı altmışlardan aldığı bölgeyi sekiz ellilerin üzerine kadar attı. Sonra tabii hareket biraz aşağı gelmiş oldu efendim. Ee, buralarda bir daha maliyetlenecek mi zannetmiyorum. Bakın ellerinden çıkartmamışlar. Hani check-up'ını beğendik demiştik ki işte o check-up buradan geliyor arkadaşlar. Şu bölgelerden geliyor o check-up'ın. Tamamı şu bölgeden geliyor efendim.
Şuradan. Dolayısıyla ellerinden çıkartmadıklarını varsayarsak arkadaşlar, e, demek ki hala bu hisseyle ilgili beklenti yüksek. Dolayısıyla ne yapabiliriz? Yani bu aslında bu küçük yatırımcıya bir torpil gibi bir şey olmuş oldu burada. Çok da abartmayayım da. yedi sıfır altı destekli takip edilebilir diyelim efendim. Yani küçük yatırımcı için burada bir al bölgesi, bir alım bölgesi, alım fırsatı vermiş oldu. Tukas orta vade içinde benim beklenti içerisinde olduğum hisselerden bir tanesi. yedi sıfır altı destekli takip edilebilir. Biri gelse desek hocam ben bu hisseyi buradan alıyorum ne dersin? E, vallahi bir şey demem arkadaşlar, onu da ifade edeyim. Evet, Tukaş'la ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.